Anne.
Bak, ormanda bir tane aslan varmış. Bu aslan hep böyle her gün sabah kalktığında dağın tepesine tırmanır, dermiş ki ben bu dünyanın hakimiyim, ben bu dünyanın kralıyım, en büyüğüm, en güçlüsüyüm deyip bağırırmış her gün sabahleyin, her gün ama. Ondan sonra bir gün gene böyle bağırıyormuş. Bu arada karşısı birden böyle birden bağır vermiş. Aman demiş. Bir bakmış ki küçücük bir şey, karınca ayağını ısırmış.
Ama.
Ayağı ısırınca canı yanmış. Sonra o tepeden aşağıya doğru yuvarlanmış. Yuvarlanmış, sonra bir bakmış karşısına bir tavşan çıkmış. Tavşan demiş, ne yapıyorsun? Aslan kardeş, senin buralarda ne işin var demiş. Sen demiş hep yüksek yerlerde gezerdin demiş. O da demiş ayağımı demiş bir karınca ısırdı demiş. Canım yandı. Buralara kadar geldim ben demiş. Ondan sonra o da o zaman ben sana demiş ne yapabilirim demiş. Aslan kardeş demiş. O da tabii tavşan da korkmuş gene de aslandan. Aslan çok büyük ya, beni yer yutar diye. Ondan sonra o da demiş ki eğer demiş bana iyilik yap, ben ulaşamıyorum demiş arka ayağıma. Çok demiş canım yandı demiş. O da demiş peki demiş aslan kardeş demiş, ben sen ne dersen yaparım demiş. Peki demiş, sen demiş bunun karşılığında bana ne yapacaksın demiş tavşan. O da demiş ki sen ne istersen onu yaparım ben demiş. Tavşan kardeş demiş arslan. Neyse bunlar anlaşmışlar. Tavşan gitmiş ayağını güzelce böyle şeyiyle, diliyle böyle şey yapmış. Krem sürmüş ayağına aslanın.
Niye kiramsınız?
Ha? Efendim?
Dile, diliye.
Ha. Diliyle onlar aslanların şeylerin tırnakları olur ya böyle tavşanların falan. Onlar hayvan oldukları için böyle dilleriyle yaptıkları zaman o ilaç gibi geliyor. Hayvan ormanlar aleminde ya. Sonra da aslan da bundan bir ders almış. Demek ki demiş benden büyük hayvanlar olsa bile demiş küçükler de demiş benim gücüm yetmeyebiliyor demiş. Bir lokmacık bak karınca aslanın nasıl canını yakıyor. Ayağını ısırıyor. Sonra da tavşan ona yardım ediyor. O da biraz ondan büyük. Onun için hiçbir zaman büyüklük yapmayacaksın.
Şimdi biraz daha mı?
Başka ne anlatayım? Söyleyin.
Yol kayıp olmuş masanın.
Ha? Buradan yalnız birer öpücük vermezseniz olmuyor.
Ben verdim.
Oh, bir de koklayayım, bir de koklayayım.
Ben.
Oh, bir de seni koklayayım.
Yok sen yaptın.
Koklayacağım, koklayacağım. Oh. Ha.
Hadi.
Şimdi neyi
Yol kaybetme masal.
Oo. <laughs> Siz şey